Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tarık, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde öğrenciyim. Stajlarım yeni başladı. Şu an pediatri stajı alıyorum ve gerçekten yoğun geçiyor. Bu yoğunluğun arasında da dedim benim okulum açıldığı gibi YKS hazırlanan arkadaşlarımın da okulu açıldı. Onları da ihmal etmeyeyim. Onlar için şöyle güzel bir video çekeyim istedim. Ve konumuz bugün okul ve dershane. Bu ikisi birlikte nasıl yürütülür? Nelere dikkat etmemiz lazım? Ben de dershaneye gitmiş biri olarak bu konudaki tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Ben de dershaneye gittim. Dershaneye gitmenin avantajları var, dezavantajları var, zorlukları var. Beraberinde getirdiği bazı kolaylıklar var. Ben burada niçin varım? Tüm bunları avantaja dönüştürmeniz için ve güzel bir okul artı dershane süreci geçirmeniz için varım. Tabii illa okul artı dershane diye düşünmeye gerek yok. Mezunlar vardır, sadece dershaneye gidenler vardır, 11'ler 12'ler vardır. Herkesin bu videodan bir şeyler kapabileceğini düşünüyorum. Şimdi ben kısaca kendi okul dershane serüvenimden sizlere bahsetmek istiyorum. Benim hafta içi 5 gün okulum vardı zaten. Sabah işte 8'den 3'e kadar, 3 çeyreğe kadar falan. Hafta içi 5 gün okulum. Hafta içi 3 günde pazartesi, çarşamba, cuma dershanem vardı. Dershanemde 5.30 gibi başlıyordu. 9'a kadar falan sürüyordu. Onun dışında cumartesi, pazarım boştu. Dershane tempom, okul dershane tempom bu şekildeydi. Şimdi bu dershane süreci nasıl en verimli, en mantıklı, en avantajlı bir şekilde geçiririz? Bunu ben sizler için 5 maddede topladım. Bu 5 maddeden başlayalım isterseniz. Birinci maddem arkadaşlar. Dershane diyoruz ama birinci maddem neyle ilgili biliyor musunuz? Okul ile ilgili. Okul vaktini değerlendirmeyle, verimli değerlendirmeyle ilgili birçok arkadaşım maalesef şöyle bir yanılgıya, şöyle bir tuzağa düşüyorlar. Lütfen düşmeyin. Lütfen benim takipçilerim, sizler düşmeyin. Sizi uyarıyorum. Bakın, gününüzün çok büyük bir kısmı okulda geçiyor. Okul vaktini verimli değerlendirmeniz lazım. Birçoğunuz şöyle düşünüyor. Ya işte benim dershanem var zaten. Ya işte okula çok istemeyerek gidiyorum. Efendim 8'den 3'e kadar mecbur buradayız, yoklama var. Sakın, sakın böyle bir yanılgıya düşmeyin. Okul vaktinizi verimli değerlendirmeniz demek, gününüzü verimli değerlendirmeniz demek. Çünkü ya sabahtan ikindine kadar okuldayız. Bu vaktin çöp olduğunu düşünsene. Senin YKS yaklaşık 8 saat diye hesap edelim düz mantık okul vaktini. Senin YKS'ye kadarki olan sürenin 3'te 1'i çöp olmuş oluyor. Bu nasıl bir israftır? Bu nasıl bir vurdum duymazlıktır? Tamam, teneffüste, bakın bu dediğim teneffüslerde ders çalışın, her zaman ders çalışın, mola vermeyin, arkadaşlarla sohbet etmeyin. Bu değil, verimli demek bu değil. Verimli demek vicdanınızı dinleyeceksiniz. Mesela bir boş ders oldu, hoca gelmedi. İşte iki tane seçenek karşınıza çıkıyor. Bir, arkadaşlarla goy goy yapıp eğlenmek mi, dışarıda futbol, basketbol oynamak mı, kızlarla dedikodu yapmak mı? Yoksa yavaştan kütüphaneye sıyrılıp, çok da çaktırmayacaksınız ha. Haydi arkadaşlar ben kütüphaneye, görüşürüz. Yavaştan sinsice sıyrılacaksınız, tamam mı? Yoksa çıkamazsınız kütüphaneye de. Kaçacaksınız hemen kütüphaneye, açacaksınız kitabınızı, dersinizi çalışacaksınız. Teneffüslerde mi? Ders çalışmayın. Bakın ben kendimden biliyorum. Teneffüslerde de Arkadaşlarla muhabbet etmeye, sohbet etmeye, bir dışarıya çıkıp hava almaya ihtiyacın vardı ki herkesin var. 10 dakika, 10 dakika ders çalışmazsan bir şey kaybetmezsin. 10 dakika mola ver güzel bir. Güzelce stresini at. Ama olay ne? Bir numaralı olayım ne? Aklından çıkarma. Okul vaktini lütfen verimli değerlendir. Çantan iyi dolu dolu olsun. Yani dolu dolu derken kilo ağırlık anlamında değil. Boş gitme okula. Çözeceğin soru bankanı, kitabını, bir şeylerini götür ve hedefler de koy kendine. Ya işte ders programına bak. He, bugün işte 3-4 ders şey gibi. Nasıl oldu? İşte bedendir, müziktir, dil anlatımdır. Ben bir Anadolu Lisesi okuduğum için böyle dersler vardı. Ben o derslerde şu kadar çalışabilirim, şu kitaptan şuraları bitirebilirim gibi hedefler koyarak gidersen ve onlara ulaşmaya çalışırsan çok daha güzel olacaktır senin için. 2 numaralı maddem ile devam etmeden önce sizlere Metin Yayınları'nın TYT Fizik Soru kitabını tanıtmak istiyorum. Metin Yayınları'nın TYT Fizik kitabındaki sorular beceri temelli ve yeni nesil sorular. Ayrıca sorular da video çözümlü. Kitaptaki sorular 3 ana başlığa ayrılıyor. Öğreniyorum kısmı, pekiştiriyorum kısmı ve üniversiteliyim kısmı. Öğreniyorum kısmındaki sorular konu çalışmanızı yaptıktan hemen sonra gelip çözeceğiniz ve konuya ana hatlarıyla hakim olmanızı sağlayacak sorular. Pekiştiriyorum kısmı ise adı üstünde konuyu pekiştirmeniz, detaylarıyla öğrenmeniz için. Bu kısım size çok önemli geri bildirimler veriyor. Ne gibi? Örnek veriyorum, siz hareket kısmını çözüyorsunuz. Hareket ana başlık biliyorsunuz. Hareket kısmının altında birçok farklı alt başlıklar var. Bunlardan bir tanesi de ivme konusu. İvme alt başlığında çözemediniz diyelim ki siz pekiştiriyorum kısmının ivme sorularında bir baktınız soruyu anlamakta zorlanıyorsunuz ya grafiği yorumlayamıyorsunuz ya soruyu çözemiyorsunuz yani. O kısım size diyor ki tamam, senin burada bir sıkıntın var. Bu sıkıntıyı üniversiteliyim kısmına geçmeden önce gidermen gerekiyor. İşte bu geri bildirim veriyor. Nasıl gidereceksin? İkinci bir kez ivme ile alakalı konu anlatım videosu dinlersin veya konu anlatım kitabından okursun veya biraz daha böyle tekrar öğreniyorum kısmına dönebilirsin. Daha kolay sorulara tekrar geçiş yapıp soru çözebilirsin. Bu şekilde bu sıkıntıyı gidermen, sonra üniversiteliyim kısmına geçmen gerekiyor. Ve beklenen an geliyor. Üniversiteliyim kısmı soruları. Burası artık sınırları zorlayan, mantık muhakeme gücünüzü dibine kadar test eden birbirinden kaliteli sorulardan oluşuyor. Bu kısımdaki soruları da çözdükten sonra zaten YKS'de çıkabilecek ve sizi zorlayabilecek sorulara hazırlıklı hale geliyorsunuz. Üniversiteliyim kısmından sonra tamamdır ben üniversiteliyim diyebilecek seviyeye geliyorsunuz. Her seviyeden öğrenciye hitap etmesi, sizi belli bir noktadan alıp çok önemli bir noktaya taşıması ve içerisinde çok kaliteli sorular barındırması sebebiyle ben Metin Yayınları'nın TYT Fizik kitabını çok beğendim. Sizlerden de bu kitabı satın almak isteyenler olursa arkadaşlar açıklama kısmına linki bırakıyorum. Geldim ikinci maddeme arkadaşlar. Mümkünse hafta içi grubuna yazılın. Şimdi Biliyorsunuz dershanenin en büyük olayı zaten yarattığı ekstra tempo. Neden? Okul var, bir de ikinci bir yani okul var gibi düşünün. Oradan oraya bir de okul dershane arası zaten yakın değilse apayrı bir çile. Şimdi hafta içi tamam çok yoracak sizi. Yoğun bir tempo yaşatacak. Ama bu anlamda da size bir cumartesi pazarın 2 günün boş kalması lazım. Ben böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Yani o boş kalacak ki o süreçte siz kendi çalışmalarınızı planlayacaksınız. Bol bol soru çözeceksiniz, tekrar yapacaksınız. O 24, o 48 saat size ait olacak, olmalı. Ya tabii bununla ilgili bazen hafta içi grubu olmayabiliyor. İlla hafta sonuna yazılabiliyorsunuz. Tamam, olabilir. Bu da mesela sizin hafta sonuna yazılacaksanız o zaman sabah grubu varsa sabaha yazılın. Yani 12'de dershane başlayacak. Gün gidiyor tamamen. Sabah 8'de 9'da başlasın. İşte öğlen 1, 2, 12 neyse bitsin. Böyle bir grup varsa da okey. Ama size boş vakit kalması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda da dershanenin bu bir dezavantajı. Üçüncü maddem arkadaşlar, konfor alanından olabildiğince uzaklaş. Dershaneye gidenlerin yaşadığı en büyük sıkıntılardan biri, benim de vardı bu sıkıntım. Çok yoruluyoruz fiziki anlamda. Oraya git, oraya git. Dolayısıyla evi ne kadar çok eve gelirsek yorulduğumuzu o kadar çok hissediyoruz. Hani oturduğumuz zaman hissediyoruz ya yorulduğumuz. Eve geldiğimiz, konfor alanına geldiğimiz zaman şu yatak bizi çağırıyor. Gel buraya, gel yoruldun diyor. Ama siz zaten dershaneye gidiyorsunuz ya, dershanenin etüt salonu vardır, kullanın. Yoktur en yakın kütüphaneyi bulun, orayı kullanın. Ama olabildiğince eve az uğramaya çalışın. Çünkü ev sizi bir tık geriye çekiyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Odanız, eviniz sizin konfor alanınızdır. Yani rahat ettiğiniz alandır. Ve insan içerisinde rahat ettiği alanlarda gelişemez. İlla ki sıkıldığı, stres yaşadığı ortamlarda gelişir. İşte bunlardan biri de kütüphane, dershanenin etüt salonu vesaire vesaire. Dolayısıyla evi olabildiğince az kullanın. Dördüncü ve belki de çok önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Kendinize bir ana gövde belirleyin. Bu ana gövdeden kastım ne? Hem okula hem dershaneye gidenler için ben kendimden örnek vereyim. Bir devlet Anadolu Lisesi'nde okuyordum işte Osman Nuri Hekimoğlu'nda. Ve birçok hocam bana sadece hani 12 konularını anlattılar. Bana dediğim sınıfa sadece 12 konularını anlattılar. Tabii bazı hocalarım sağ olsunlar 11'e 9-10'a da değindiler. Ama hani birçoğu böyleydi. Nerede bunun 9, 10, 11'i? TYT'ye, AYT'ye gireceğiz. Ama dershane hepsini anlatıyordu ve ben de dershaneyi seçtim. Orada bir tekrar amaçlı oluyordu benim için okul. Asıl dershaneden yürütüyordum. Dershaneye göre ilerliyordum. Diğer türlü çorbaya döner arkadaşlar. Nereye yetişeceğinizi, hangi konuyu çalışacağınızı, hangi kitaptan soru çözeceğinizi şaşırırsınız. O yüzden kendinize bir ana gövde belirleyin. Beşinci ve çok çok önemli bir maddem. Önden ilerlemene, bir ön çalışma yapmana gerek yok güzel arkadaşım senin. Senin neye ihtiyacın var? Neye gerek var biliyor musun? Öğrendiğini pekiştirmeye. Yani dershaneyi okulu geçeceğim, ileriden gideceğim. Dershaneye güven. Dershane yetiştirecek zaten konuları. Hiç şöyle bir dershane duymadım. Yani işte arkadaşlar limit türevi integral bu sene kaldı, yetiştiremeyeceğiz. Yetiştiremeyen genelde öğrenci oluyor. Acele ettiği için aslında yetiştiremiyor. Dershaneyle adımlı bir şekilde, paralel böyle şey bir şekilde, hani senkronize bir şekilde pıtır pıtır ilerleyin. Ne gibi? Dershaneden size işte Türkçe dersinden isim konusu anlatılıyor. Hemen isim konusu anlatılırken daha soru çözmeye başlayın. Ve deyin ki kendinize hedefler koyun. Ben sıfat konusuna, yani bir sonraki konuya geçilene kadar işte isim konusunu bir kaynaktan yalayıp yutmuş, bitirmiş olacağım. Sorularını çözmüş olacağım. Artı bir tane de işte YouTube'dan videosunu dinlemiş olacağım gibi. Veya işte TYT matematikten üslü sayılar mı anlatılıyor sana? Ben köklü sayılara geçene kadar şu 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 3 kitabımdan üslü sayıları bitirmiş olacağım. Öyle köklüye geçeceğiz demiş olman gerekiyor. Bunun için de tabii dershaneyi iyi sıkı takip etmiş olman gerekiyor. Geride kalma ama ileriye geçmene gerek yok. Böyle bir zorunluluğun yok. Zaten zor. Çok fazla ders var. Ama lütfen geride kalma. Senden ricam bu. Kendine bu tarz hedefler belirle ve bunları yakalamaya, bunları çözmeye çalış. Çok bol soru çözmeye çalış dershaneyle birlikte. Bir diğeri de ne? Dershane, eğer iyi bir dershane ise size bol bol ödev veriyordur. Lütfen bu ödevleri yetiştirmeye çalış. Hocaların gerçekten bir bildiği var. Mesela benim çok anlatıyorum bunu videolarda ama AYT Matematik hocam, dershanedeki Aytaç Hoca bize 10 kaynaktan limiti, türevi, integrali çözüp bitirmemizi ve getirip hepsini dershaneye getirmemizi kontrol edeceğini söyledi. Dedim 10 kaynak ne dedim, ne gerek var dedim. Ama sınavda anladım gerçekten neden 10 kaynaktan çözdüğümüzü. Zaten biliyorsunuzdur TYT Matematik'ten 40 net, AYT Matematik'ten de 39 doğru bir yanlış yaptım ben. İşte hepsi bu kadar bol soru çözmemin hatırınaydı diye düşünüyorum. Sizler de lütfen oradaki ödevleri ihmal etmeyin. Bir diğeri arkadaşlar, dershane varsa iyi bir rekabet ortamı var demektir. Lütfen rekabet edin. Ama en çok da kendinizle rekabet edin. Ama yanınızdaki arkadaşlarınızla da tatlı bir rekabet etmekten kaçınmayın. Neden? İşte bir sınıf atlama olayı oluyor genelde dershanelerde. O güzel bir şey. Neden? Çünkü YKS'nin biz Haziran'ın sonunda alacağız karşılığını. Ta işte bundan aylar var yani. Ama dershanede bir sınıf atlama düşme olayı var ya. Siz çalışmalarınızın karşılığını hemen, yani bir ay içinde, 3 hafta içinde artık sınıf belirleme sınavının sıklığına göre alıyorsunuz ve diyorsunuz ki aa ben sınıf düştüm. Demek ki diğerleri, altta kalanlar benden daha çok çalışmış. Veya ben sınıf yükseldim, güzel. Aynı tempoda devam. Gelecek ay bir sınıf daha yükseleceğim gibi rekabetten kaçınmayın. Pısırık olmayın. Benim dershane okul dengesiyle ilgili sizlere anlatmak istediğim şeyler bunlardı arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Faydalı olduysa lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeyebilirsiniz. Orada dislike tuşu da var. Ama neden beğenmediğinizi de bana söylerseniz ben de o konuda kendimi geliştirmeye, iyileştirmeye çalışırım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.